Parasından la benim seni Akçakale Akçakale uyan uyan. Bu bizim paramızdan gitmiş almış bunları.
Hani hizmet yani.
Hepsinin tespitini getireceğim, az kaldı Mahmud Navi. Az kaldı ha. Abi belediye başkanı Allah oldu.
Personel araçlara gidip araba sıkışıyor memurların.
Belediyeyi kerhaneye çevirdiniz. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanıma seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, yediler dedik boş ver. Hizmet yapmadılar dedik boş ver. Ama sizi lekelemeye başladılar. Hani AK Parti dinci bir partiydi? Hani zinaya karşıydı? Hani şeye karşıydı? AK Parti şu anda Akçakale yönetiminin değil mi? Bizi rezil ettiniz ya.
Bu adam AK Parti'yi bilmezken biz AK Partiliyiz. Bu Akçakale'yi bilmezken, Doğru Yol Partisi'ndeyken biz MHP şeyde AK Parti'deyiz.
Biz arkadaşlar daha önceden canlı yayın yapmıyordum. Halaf abi.